Sevgili dostlar selamlar. Bugün yepyeni bir Streamer Daily bölümüyle daha sizlerle birlikteyim. Sevgili arkadaşlarım, bugün artık bilgisayarımı yenileme kararı aldım. Bir kere daha işe gittiğim zaman bilgisayarımı yenileyeceğim. Zaten biliyorsunuz saat 10'da işe gidiyorum. Saat 10'a kadar da güzel bir yayın yapalım. Takipçilerimizle oturalım. Hayatta kalma oyunu oynayalım yine. Bot basıyorum. Tecrübem 100. Kameram şöyle dursun. Tüm kamerayı, bilgisayarı falan hepsini değiştirebildiğimiz ne varsa değiştireceğiz. Ve yayın kalitemizi maksimuma çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. Ufaktan ufaktan artık işleri büyütme zamanının geldiğini düşünüyorum. Yeni eve çıktık biliyorsunuz, 1800 kadar falan bir kredi borcum var. 1800 dolar kadar. Hallederiz, halledilmeyecek bir borç değil. TL pardon, 1800 TL kadar. Yayınlardan falan kazanamayacağız bunu biliyorsunuz. Çalışarak kazanıyoruz zaten. Bu sebeple bilgisayarımızı da yenileyip artık yayınlardan da para kazanma aşamasına geçmek istiyorum işin açıkçası. Yeni oyunlar falan satın alacağız yeni bilgisayarımıza geçtiğimizde. Ve işleri güzelleştireceğiz. 1 lira bağış geldi. Teşekkür ederim Pixie. Desteğin için. Hadi chat'i de yaz. Oyun bitti mi diye çok soran olmuş. Bitmedi sevgili dostlar. Biliyorsunuz 4 günlük falan bir video atamadığım süre oldu. O arada zaten hiç oyun oynayamadım. Ufak ufak yeni serileri başlattık. Streamer Daily ve yeni simülasyon oyunları da gelecek yakın zamanda. Oynamamı istediğiniz simülasyon oyunları varsa da yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Abi bunu da oyna, şunu da oyna diye. Ludus'u düşünüyorum. Ludus'u canlı yayında çok beğenmişsiniz. Acaba Ludus'u seri yapsak mı diye düşünüyorum. Vallahi ama karar veremedim. Yani yapsak mı, yapmasak mı, ne yapsak, ne etsek. Tam böyle emin olamadım. Ama serileri çoğaltmak adına Ludus'u da seri yapıp şey yapabiliriz. Masum satılık değil kardeşim. Oh, 1 lira daha bağış geldi. Ne oluyor lan? Akıyor bugün, akıyor. Saat 4 oldu. 10'da mı gidiyordum ben işe? 10'da gidiyordum galiba. Niye hiç yaşını göster? Hiç yaşını göstermiyorsun diyor. Teşekkür ederim. Aslında gösterdiğimi söylüyorlar fakat saygınlığım çok düşük. Saygınlığımı nasıl yükselteceğim bu konuda bir fikrim yok. Diyenler var işte IRL yayınları yap, saygınlık yükseltecek hareketler yap falan diye ama IRL yayınları da çok verimli geçmiyor. En son IRL yayını yaptığımda bir canlı yayın kazası yaşamıştık hatırlarsanız ki serinin önceki videolarında. Bu sebeple IRL yayını yapmak bilmiyorum pek mantıklı gelmiyor bana. Dur abi hemen şuraları topla. Oh çok güzel. 921 takipçi yaptık. 950'de yayını kapatalım.
Yayın kalitemiz ufaktan ufaktan artık kendini toplamaya başladı. %40'ları falan görüyoruz yayın kalitesinde. Fakat bu tabii ki... Oh, 1 lira daha bağış geldi. 3 lira bağış geldi bugün. Çok güzel. Teşekkür ederim sevgili dostlar. Desteklerinizden ötürü. Ufak ufak bir izleyici telefon numaranı sohbette ifşa ediyor. 100 lira gönderiyor. Ha. 100 lira gönder lan bana. Bak bak, sesime küfür etmiş. Lan sen atın oğlu. Sen kimin sesine küfür ediyorsun? İt. Puding yiyecek seninle. Puding. Eski sevgilim sana çok benziyor demiş. Eski sevgilinin ellerinden öpeyim. Kendinden bahsetsene biraz. Kendim tek yaşıyorum arkadaşlar. Yeni eve çıktım. Babam evden attı. Yakın zamanda ne olur bilmiyorum ama bilmiyorum valla. Hayırlısı olsun her şeyin ya arkadaşım. 950 takipçi yaptım. Kapatırım yayını. Şimdi sevgili dostlarım, YouTube Uploader'a ben bu yayını atarsam 2 saat 56 dakika, tamam abi. Bu arkadan atsın. Ben bir şeye bakmak istiyorum. Mail kutumda neler vardı? Ya baba sana 500 lira falan göndermeyeceğim. Sinema sever misin? Yemek hakkında. Tekrar hoş geldiniz. Ikea'ya açılmış, tamam. Teyzemin oğlu ne demiş? 14 gün içinde 2000'den fazla yapabilirsen onu yapamayız. Anakart aldıktan sonra. He. %50'yi arttırırsam eğer şey yapacak. Kendine müzisyen yeniden benimle irtibata geçecek. Şimdi biraz işe gitmem gerek aslında ama mutluluk dolduran neler var? Dışarıda gez, arkadaşlarınla takıl. Eğlence mekanına git, Pelin'le sinemaya git. 3 saat. Saat 7 gidemem, gidemem. Bana 1 saatlik, 2 saatlik falan bir aktivite lazım. 857'm var. Mutluluk dolduralım abi. Mutluluk önemli. 2 saatlik bir eğlence. Arkadaşlarımla takılayım. Sabah sabah nereye gideceğim? Dağ yürüyüşüne mi gideceğim anasını satayım, onu da bilmiyorum da. Hadi işe git. Metin yazarlığı yapıyorum arkadaşlar. 954'üm oldu. YouTube'a da yüklemişiz videomuzu. Şimdi YouTube'da günlük gelirim bu. Abonem çok az ya. Abonem çok az. Şimdi sevgili dostlarım. İnternetten alışveriş yapalım biz. Hiç mağazaya gitmeyelim. Fake Forest'ta daha ucuz ama burada baş gelme ihtimali var. Şimdi anakartlarda şöyle seviye 5 bir anakart alalım. 200 lira. Seviye 5 bir işlemci alalım. 192 lira. Kasam kalsın, hard diskim kalsın.
Bunlar ne lan? Ekran kartı almam lazım benim. Seviye 5 bir ekran kartı. Çok pahalıdır onlar ya. 560 lira. Alsam 952 lira. Tam kapatıyorum aslında. Ha, RAM'i falan da yükseltmemiz gerekecek de. Nasıl yaparız? Şunları bir onaylayalım. Ürünler 3 gün sonra adresinize ulaşacak. Alışverişi tamamla abi. Şuradan da freelance işler yapalım biraz. Maksimum ödeme 100'müş. Buradan da RAM'imizi falan alırız arkadaşlar. Buradan kazandığım parayı da. RAM alırız. Kamera, mikrofon falan değiştirmeye çalışırız. Bu şekilde ilerletiriz. Hadi be. Ya da günlük ihtiyacımı karşılayacak kadar para yapayım ben buradan. 60 mı 70 mi ne gidiyor zaten günlük. Sonra da yatıp uyurum anasını satayım. Nasıl fikir? İhtiyacım düşmüş. YouTube'a ben bir şey yüklüyor muyum? Yüklemiyorum. 183 takipçi gelmiş mesela bak burada. Diğer yayınlarım o kadar böyle iyi değil ama şu 183 takipçinin geldiği yayın hoş olabilir aslında. 359 dakikaymış. 58 abone kazandıracak. 5 saat. İşleme başla abi. Bilgisayar açık kalıyor ya devamlı. O da bilgisayarımı yıpratıyor. Biraz enerji dolduralım. Uyu. 6 saat uyusam %45. 7 saat uyuyayım abi. Bir de hemen ihtiyaç. Evde yemek ye. İşe geç kalacağız. Yok kalmadım. Param bitti. Eksi 17'deyim. YouTube işlemem tamamlandı mı? Tamamlanmış. 276 abonem var. İyi. O zaman küçük çaplı bir yayın yapabiliriz. İşe gidiyorum. Yine ben hayatta kalma oynayacağım abi. Ben hayatta kalma için yaratılmışım. Şöyle kameramı da biraz aşağıya koyayım. Hadi bakalım. Saat 10'da ben işe gidiyorum. 10'a kadar falan şöyle ufak çaplı bir yayın yapalım. En azından abone kaybımız olmasın yayın yapmadığımız için.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük, iki ekmek aldım. Aa, abone oldu birisi. Teşekkür ederim dostum abone olduğun için. Harbiden borcum var 17 lira. O 17 lirayı kapatmam gerek bir şekilde. İşimi mi değiştirsem acaba daha fazla para kazanmak için ya? Ha sevgili dostlar, ne dersiniz? Oyuncu koktu buralar. Adamsın. Teşekkür ederim dostum. Saat 8:41. İnsan zorda kalsa şişini bile içer. İçer. İçer yani abi. Allah kimseyi o duruma düşürmesin yani. O enkaz altında kalanlar bilmem neler, bak şu an kötü oldum. Kaç yıldır oynuyorsun bu oyunu? Harbiden süpersin. Sağ ol dostum. Ben bu oyun için yaratılmışım. OBS'i kapat. Hemen bu yayının tekrarını hemen YouTube'a at. Hemen YouTube'a at abi. Zaten kısa bir yayın oldu. 1 saat 11 dakika, tamam. Oturumu kapat abi. Zaten bilgisayarımı değiştireceğim ya. O yüzden bilgisayar parçalarımın şey olması pek mühim durumda değil yani. Abi çok para gelmiyor ya. Yani çok para gelmiyor arkadaşlar. Bana daha fazla para gelmesi lazım. Ben işimi değiştireceğim ya. Bir müddet işimi değiştireceğim. 6 ile 8 arasında balıkçı olarak çalışacağım ben bundan sonra. Bunun yanı sıra Forest'tan RAM'lerimi değiştirmem lazım. Kulaklık, mikrofon değiştirmem lazım. Abi kulaklık mikrofonlara baksana, 520 lira anasını satayım. Adam akıllı bir mikrofon almak istesen ya. Kamera. Seviye 1, 2, 3, 4, 5 desen 400 lira abi. Kulaklık desen. Neyse, kulaklıklar o kadar pahalı değil. İlk etapta RAM değiştirmemiz lazım bizim. Seviye 5. 2 tane RAM almam lazım şöyle. 40-40. Sepeti onayla. Hemen gelemiyor mu bunlar hocam ya? Alışverişi tamamla. RAM'lerimi aldım. Hemencecik, hemencecik, hemencecik bir yayın açmak istiyorum ben. Hazır olaylar güzelken. Hayatta kalma oyunu. Vur jopunla bel kırılsın. Buradan da polislerimize saygı ve selam olsun sevgili dostlarım. Yalnız ihtiyacım falan düşük. Çok uzun süre yayın yapamayacağım.
Akıyor bugün maşallah. Maşallah. Abonelikler gelsin, bağışlar gelsin. Bilgisayar sistemi yeniliyorum sevgili dostlar. Size ihtiyacım var. Tüm günüm artık zaten şeyde geçecek. İşte geçeceği için çok bir yayın yapamayacağım. Ama şu parçaları aldıktan sonra işimi değiştiririm. Tekrar metin yazarlığına dönerek şey yapabilirim arkadaşlar. Aslında mağazaya gidip alsaydım keşke, daha hızlı gelirdi ya. Neyse, orada biz para toplarız yine. Olmadı RAM'leri kamerayı, mikrofonu falan mağazadan alırız. Oyunları da mağazadan alabiliriz. Poster veriyor çünkü eğer mağazadan alırsak. Hadi beyler biraz sohbet yazın ya. 9 kişi izliyor chatte, kimse bir şey yazmıyor arkadaşlar ya. Ne oldu size bugün? Bu saatte yayın yapmama alışkın değilsiniz değil mi? Ayıp ayıp hadi. Ben ne yapsam, Pelin'le bir sinemaya gidip en arka koltuktan bilet mi alsam acaba? Pelin! Yayın ne zaman başladı? Biraz oldu, biraz oldu yayın başlayalı. Daha saygınlığım %2 oldu. Güzel, teşekkür ederim. Demek ki böyle yorumlara tıkladıkça 0.1 falan geliyor. Selam, kasa açılışı var diye geldim. Yok abi, kasa açılışı ne ya? Biz hayatta kalma oyunu oynuyoruz. YouTube'da sesini çekecek misin bu oyunun? Evet, evet, evet. YouTube'a gelecek. YouTube abonelerimize de buradan saygılar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Ayda. Ulan tam da bağış gelmişti. Bağış gelir gelmez yayını kapattık, iyi mi? Şimdi enerjimiz düşük. Enerjimizi dolduralım. Full anasını satayım. 10 saat uyu. Ha acaba bir dakika, bugün de beni işe gönderecek mi? Şöyle 2 saat uyusana bir. Bugün ama beni işe göndermez ya. 6 da zaten abi benim işim. Enerji doldur abi. 5 saat uyu. %38'de uyu abi 5 saat. Eksi 63. Bir de ihtiyaç dolduralım. Dışarıda ye 50 TL. Param yok ki. Param yok, yiyemem. Fakirlik böyle bir şey arkadaşlar. Herkes yiyor. Kamil bakıyor. 6'da mı işe gireceğim ben? 6'ya kadar bir yayın patlar o zaman ha.
1000 takipçiye ulaşmıştık ne de olsa. 2000 nasıl? 2000 aslında şey yapmak kolay. Eğer bilgisayarım yetişirse yapmak kolay da amcaoğlu kaç para verecekti bana? 500 TL verecekti. Yani bankaya kaç para borcum var benim? 1625 kalmış. Param olsa aslında direkt tek onu kapatırım ya. Ikea'da da böyle güzel şeyler var. Bunlardan da alabiliriz. Kıyafetler var. Araba alabiliriz kendimize mesela. Şöyle eski bir tip bir ne diyeyim? Taka Samanta. Lada Samara galiba bu. Tofaş. <laughs> Oo, Tofaş var lan. Vallahi şu arabalardan alacağım abi. Ben bu işte gerçekten kazanamıyorum. Oyunda kazanacağım anasını satayım. Strateji oyunları popülermiş bugün de abi. Strateji oyunları ben oynayamıyorum. Ben hayatta kalma oynuyorum sadece ya. İşe gideceğim. Kısa yayın. Yayın kalitem %42. Onu bir yüzde... Abi şu gelen parçalarla ben onu epey bir yükseltirim diye düşünüyorum. Bilgisayarım epey bir kazanacak çünkü. Direkt seviye 5'e geçiyorum. Güzel olacak. Açlıktan öleceksin. Bence yemek bulman lazım. Doğrudur kardeşim, sen ne dersen. Kulaklığımın markası ne? Kulaklığım Snopy. Snopy kullanıyorum fakir olduğum için. Bu arada Snopy kullananlar da yani bunu şaka yaptığımın farkına varın lütfen. Ciddiye almayın. Dın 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 dın. Neys abone olmuş. Teşekkür ederim Neys. Saat 4.30 oldu. 1020 takipçim var. Elraen'i, Jahrein'i, Vıtıcını, kendine müzisyeni koltuğundan etmeye geliyorum. Az kaldı. Sadece 999 bin takipçiye daha ihtiyacım var. Evet çekeceğim. Geçen yayında da cevap vermiştim Mamaru. Yustopa serisi gelecek bu yayının. 1031 takipçim oldu. Çalışmaya son bir saat kalmış arkadaşlar. Ben gidiyorum. Hemen şunu kaç dakika? 18 dakika. İşleme başla. Oturum açık kalsın. İşe git abi. Bak deli para kazanacağız buradan. 300-400 falan geliyor arkadaşlar buradan. Gayet iyi. Bir yetenek puanım var. Abi şunu fullemem gerekiyor benim ya. Enerji. Enerjiye ihtiyacım var. Bu bölümlük de bu kadar diyelim sevgili dostlarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Seri tam gaz devam edecek. Kendinize iyi bakın. Yeni bilgisayarımız geldiği zaman bunu kuracağız ve çok daha güzel bir bilgisayar elde edeceğiz. 136 dolarım, 136 liram kalmış daha doğrusu. Dolar sevdası bende nereden geliyor acaba? Çalıştığım işin başlamasına bir saat mi kaldı? Oğlum bu ne lan? İyice makineye bağladık. Neyse. Haydi görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.